Süper Kupa maçında dün akşam Trabzonspor'a 4 gol atarak moral bulan Galatasaray'da gündem yeniden transfere döndü. Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig şampiyonluğu için kritik öneme sahip takviyeler yapmak isteyen Okan Buruk'un istediği isimlerle uzun zamandır görüşülüyordu. Transfer komitesinin başındaki isim olan Abdullah Kavukcu, bugün son dakika aksiliği olmazsa transfer için Avrupa seferine çıkacak. Galatasaray harekete geçiyor. Kavukcu, uzun zamandır görüşülen ve prensipte anlaşma sağlanan isimler için hem oyuncularla hem de kulüpleriyle pazarlık masasına oturacak. Böylece Galatasaray bu hafta transferlerde resmi adımlar atacak. Özellikle orta saha transferi için çok sürpriz bir aday var. İlk kontak kuruldu. İlk temasta takımlar arasında büyük farklar oluşmadı. Bu akşam ya da çarşamba akşamı bir hareketlilik bekleniyor.